Herkese merhaba. Bu videomda size biri ikinci olarak mecaz anlamı anlatacağım. Mecaz anlam. Mecaz anlamı çoğu kişi biliyor. Fakat bazı bazı arkadaşlarımız bilmiyor. O yüzden ben anlatıyorum. Önceki videomda terim anlamı anlatmıştım. Umarım etkileyici olmuştur. Şimdi yine örneklerle yap- yapacağım. Ama bu sefer böyle daha çok açıklama yapacağım. Ee, ama yazmayacağım açıklamaları. Mecaz anlamı ne demek? Mecaz anlamı sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Ee, mesela size örnek veriyorum şu an. Sevinçten den havalara uçtu. Uçmak ve havalara uçmak bir mecaz anlamıdır. Yani gerçek olmayan şeylerdir. Abartılan cümlelerdir. Ama abartılı cümleyle mecaz anlam aynı değil. Mecaz anlam dediğim gibi mesela sevinçli olursun ama o kadar da havalara uçmazsın. Çünkü biz havalara uçamayız. Anladığınızı umuyorum. Ama yine de ben size bir tane daha cümle söyle, örnek veriyorum. Bana çok soğuk davrandı. Davrandı. Bana çok soğuk davrandı. Soğuk davranılmaz. Soğuk bir yiyecek, içeceğin eleştirisidir. Fakat bir davranışın eleştirisi değildir. Soğuk davrandı demek böyle küs gibi, hani böyle bozuk gibi, anlaşamayan gibi ifadedir. Ama bu tabii ki de mecaz anlamdır. Soğuk davranmak ve havalara uçmak tabii ki de mecaz anlamlardır. Bunu sıcak sıcak diye de görebilirsiniz. Mesela bana çok tatlı davrandı diyemeyiz. Çünkü o hani olmaz. Bir tane daha örnek vereyim isterseniz. Öğretmen sürekli öğren öğretmen sürekli öğrenciyi açmak istiyordu. Şunu silelim.
Öğretmen, öğretmen, öğrenciyi ciyi sürekli açmak istiyordu. Azıcık şey yazmış olabilirim. Böyle kemirik yazmış olabilirim. Öğretmen sürekli çocuğu açmak istiyordu. Buradaki mecaz anlam açmak sözcüğüdür. Hani öğrenci açılmaz. Hani insan açılmaz tabii ki de. E, bu açmak hangi hangi eleştiri ifade etmiştir? Tabii ki de açmak utanmış, hani böyle çok utangaç olanları böyle konuşmaya zorlamak değil de, zorlamak kısmı kötü niyetli değil, böyle hani iyi davranmak, sıkılganlığını, utangaçlığını gidermek böyledir. Bir tane daha e, artık hayata başka gözlerle bakıyordu. E, ar, ar, ay. Bunları umarım yazmışsınızdır. En başı siliyorum. Evet. Cümlemiz neydi? Hayata, ay, artık hayata başka gözlerle bakıyordu. Bu ne demek? Ee, başka gözlerle bakıyordu. Yani gözlerinizi değiştiremezsiniz, değil mi? Hani böyle davranışlarınızı, buradaki anlam e, yani açısını değiştirmiş, hayata bakış açısını değiştirmiş mesela. Bu da bir mecaz anlam. Aslında biz mecaz anlam, mecaz anlamlı cümleleri hayatımızda birçok kez, hatta pek çok kez kullanıyoruz. O yüzden e, hani farkına bile varmıyoruz aslında. Bize normal gibi geliyor. Olabilir.
Hayat artık başka gözlerle bakıyordu. Yani artık davranışlarını değiştirmiş. Hani böyle artık böyle çok sevinçli davranıyor. Öyle onu ifade etmeye çalışmış bu cümlede. Evet. Şimdi size çok karıştırılan ama çok karıştırılan bir cümleye örnek vereceğim. Evet, umarım yazmışsınızdır. Hemen yazın bunları. Bekliyorum. Aslında ben yazarken, ben yazdıktan sonra anlatırken hem beni dinleyin hem de yazın isterseniz. Yani yazmak istiyorsanız. Umarım yazmışsınızdır. Çünkü siliyorum. Evet. Bu sözcük çok ama çok karıştırılıyor. Mesela bebek. Bebek çok tatlıydı. Tatlı olamayız. Tatlı böyle yenen tatlı biz olamayız hani. O yüzden bu da mecaz anlamdır. Bunu çok karıştıracağınızı yani karıştırabilirsiniz. O yüzden ben de size örnek verdim. Bebek çok tatlıydı. Bu bir mecaz anlamdır. Mecazdır. Evet. Hani bunu ben de, ben bile çok karıştırıyordum. Ta ki öğrenene kadar. Evet. Umarım bunları yazmışsınızdır. Şimdi e, yazın isterseniz, yazmadıysanız. Hem beni dinleyin. Şimdi mecaz anlamı umarım anlamışsınızdır. Mecaz anlam, dersin başın, başında da söylediğim gibi sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazanan yeni anlamda. Mesela gözler tamamen hani gitmiş. Yani anlamını kaybetmiş. Mesela açmak, bu daha fazla gitmiş. Anlamı değişmiş. Çünkü açmak böyle normalde kapıyı, mesela bizim açmak diye bildiğimiz kapıyı açmaktır. Ama burada hani böyle utangaçlığını gidermek, sıkılganlığını gidermek. Mesela yeni gelen öğrenci, öğretmen yeni gelen öğrenciyi aç, açtı. Ya açmak istiyordu. Bu da mecaz anlamdır.
Evet, tatlı da. Tatlı size o kadar uzaklaşmış gelemez. Çünkü biz bunu bayağı bir kullanıyoruz. Mesela kedi çok tatlı. Ay şuna bakar mısın ya? Çok tatlı. Değil. Ee, hani ya yanakları çok tatlı, yumuşacık. Hani bunlar da mecaz anlamdır. Ee, dersimiz bitti. O yüzden herkese e, beni dinlediğiniz için ve umarım yazmışsınızdır. Yazmak istemiyorsanız da e, hani sorun değil. Görüşürüz.